E, sosyal medyadaki e, platformlara, e, ilan portallarındaki ilanları veya e, şahısın veya emlak danışmanlarının ilanlarını orada yayınlanmasıyla ilgili bir erişim yasağı geldi. Yaklaşık dört gün önce e, Türkiye genelinde bin altı yüzün üzerinde e, emlak danışmanının sosyal medyadaki e, sayfalarına erişim yasağı gelmesindeki bir e, sorunu yaşayan bir sektörüz. Ama e, bizler şunu e, söylemek istiyoruz. Biz e, sosyal mecralarda nasıl bir ilan portallarında ilan verebiliyorsak sosyal mecralarda da kayıtlı E I D S, yani elektronik ilan doğrulama sistemine kayıtlı ve doğrulanmış ilanları da sosyal medya tarafında yayınlanabilmesini istemekteyiz. Fakat tabii kirli ilan, e, aldatıcı ilan, yanıltıcı ilan olarak sosyal medyada vatandaş tarafından e, burada yayınlanan ilanlarda da tabii itibar görmediği için değişik e, farklı e, sorunlar yaşayacak şekilde vatandaşın önünde ilanları çıkaran e, art niyetli insanlar var. Ama ülkemizde yüz kırk iki bin emlak danışmanı var ve emlak danışmanları da e, kendi bünyesinde bulunan portföylerini ilan portallarında yayınlayarak veya sosyal medyada yayınlayarak bir pazar alanı açılmış oluyor. E, dolayısıyla gelişmiş dünya ülkelerinde de bu aynı bu şekilde ilerlerken Türkiye'de erişim yasağının getirilmesi tabii ki e, çok manidar buluyoruz. Yalnız e, oradaki düzenlemenin daha böyle takip edilebilir ve daha şeffaf bir şekilde yeni bir uygulamayla devam edilmesi gerekir. Ama direkt erişim yasağının getirilmesi bizim meslektaşlarımıza son zamanlarda ciddi sorunlar yaşatıyor. Burada tabii sponsorlu ilanlar, yine e, doping dediğimiz ilanları alıp e, milyon, milyonlarca para verip ama erişim yasağı geldikten sonra da bunu bu ilanları e, yayınlamayan, yayınlayamayan bir sürü e, emlak danışmanı arkadaşlarımız var. Buradan Ticaret Bakanlığı yetkililerimize mutlaka bu iş çözülecek ama o taraftaki düzenlemenin daha böyle e, kalıcı ve e, daha düzenli bir şekilde yapılıp sosyal medya mecralarında da sorumlu emlak danışmanlığı dediğimiz bizim meslektaşlarımızın doğrulanmış ilanlarını, E I D S üzerinden doğrulanmış ilanlarını ve yetki alınmış ilanları orada yayınlanmasına izin verilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Yatırımcı özellikle konutta sosyal medya paylaşımlarına güveniyor mu hocam?
Evet, sosyal medya e, mecralarındaki e, yatırımcının güveni tabii ki çok e, net değil. Ama e, biraz önce söylediğim gibi doğrulanmış e, yetki belge ve yetkilendirilmiş ilanlar tabii ki sosyal medyada paylaş, paylaşıldığı zaman bir güven oluşturuyor. Ama sosyal medya, medyada sürekli her ilanı paylaşan e, aldatıcı çok da ilan var. Şahit de oluyoruz. Yatırımcının oradaki güveninin ölçmesi tabii E, ilan portallarındaki e, ilanlar kadar e, net değil. Ama sosyal medyada doğrulanmış ilan yayınlandığı zaman sanki bu taraftaki düzen daha da iyi işleyecek olacak olacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan da e, sosyal medyadaki e, erişim engelini sağlamak sanki e, ilan portallarındaki e, bir e, haksız rekabete de yol açabilir diye düşünüyoruz.